Sare TV'den herkese kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Karşımızda Monster High Lagoona Blue arkadaşlar. Bu bebeği biz çok merak ediyoruz ve bu bebeği kimler için açıyoruz? Takipçilerimizden Meryem, Sare, Hesna, Siman ve Mesume için açıyoruz kızlar. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Biliyorsunuz bizim bir dizimiz var. Bu bebekler dizimizde yer alacak arkadaşlar. Ve bu bebeğimize henüz isim koymadık. Kura yapacağım. Bu bebekte adı olsun isteyenler yorumlara isimlerini yazsınlar. Daha önce birkaç tane Monster High açmıştık. Diğer kanalımızda da açtık. Burada da açtık. Şimdi isterseniz bu bebeğimizi hemen çıkaralım. Çünkü yanımda Betül var, Hesna var, Sare var. Hepsi de çok merak ediyor.
Merak ediyorum.
Evet. Betül, sen daha önce Monster High açmış mıydın?
Hayır.
Hiç açmamış Betül. Hesna da açmadı. Sare daha önce açmıştı birkaç tane. Biz de yeni açmaya başladık zaten. İlk Monster High'larımızı geçen ayda almıştık. Biliyorsunuz bütün şeyleri, yeni oyuncaklarımızı Kasım indirimlerinde almıştık. Kaç ay olmuş? Kasım, Aralık.
2 ay oldu.
2 ay olmuş. Evet. 2 aydır açılacak bu bebekler yani. Bekliyor. Şimdi bu bebeklerden, bu bebeklerin içerisinden şuralardan arkadaşlar anahtarlar çıkıyor ve sırayla bütün kapıları açarak bu bebeğin sürpriz kıyafetlerine ulaşıyoruz. Ve ta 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 tam arkadaşlar. Şimdi çok heyecanlıyım. İlk olarak sürprizlerimi çıkaralım bebeğimi. Ne diyorsunuz?
Öyle su bebe.
Ne bebeği?
Bebek. Herkes önce bebeği dedi. Ve ta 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 tam.
Wow.
Kız güzel değil mi kızlar?
Evet.
Evet. Evet.
Hadi bebeği yerinden çıkaralım o zaman.
Deniz kızına benziyor.
Değil mi? Deniz kızı zaten balık kız galiba. Öyle bir şey.
Evet.
Bunun solungaçları falan var.
Benim bu kostümüm var.
Evet, Sare'nin de deniz kızı kostümü var.
Suyla ilgili bir şey.
Evet evet, suyla ilgili bir şey.
Bak Make Splash.
Evet, Max Splash yazıyor orada.
Ya bilmiyorum.
Şimdi şöyle.
Ben bunun filmini izlemişim.
Ah, kafa çıktı.
Oh.
Bu bebekleri çıkarmak biraz zor arkadaşlar. Fazla yapıştırıyorlar çünkü. Aa, saçları çok güzel.
Wow.
Arkadaşlar bir saç çıkıyor şimdi.
Ya.
Çok uzun.
Çıkarıyoruz. Çok uzun.
Ana taş.
O.
Değil mi?
Çok renk.
Kulaklarını görüyor musunuz?
Bakayım.
Çok garip.
Elf kulakları.
Solungaç.
O çok garip
Aa.
Balıkla ilgili bir şey dedim ya, suyla alakalı.
gerçekten.
Küpe takabiliyorsun.
Deniz kabuğu sikile.
Evet, şimdi küpeleri çıkacak. Delikler var çünkü.
Anne deniz kabuğu sikile.
Evet bir tanem.
Deniz
Resmen deniz kabuğu şeklinde. Şimdi arkadaşlar hemen önce bir yüzünü inceleyelim diyorum ben. Ruju bu şekilde simli bir ruj çıktı. Gözleri çok güzel bakıyor. Gözlerinin kirpiklerinin altı da böyle solungaç gibi, gördünüz mü? Ve şuraları da balık pulu gibi pullar var.
deniz kisede bir pola.
Bundan, bu bebekten bir tane daha var ama böyle kutulu değil de normal kutulu. Onu da şey yapacağız. Üzerindeki kıyafetleri de isterseniz hemen inceleyelim. Şöyle bir cırcırtlı üst var. Böyle bir parlak etek var. Ve şöyle çok güzel çizmeleri var. Çizmeleri çok güzel değil mi?
Evet.
Ayakkabıları çok, ayakları da, ah, evet.
Kenarında yüzgeçler var.
Çizme de yok biliyor musun?
Deniz kızı kuyruğu gibi.
O yüzgeçler bacaklarında var. Gördün mü?
Aa,
Evet, çok farklı. Şimdi şuraları bir açalım. Evet canım arkadaşlarım, şimdi saçlarını da şöyle yanlara koyduk. Solungaç bacaklarını da göstermiştik. Şöyle çizmeleri de bu şekilde arkadaşlar. Geri çizmelerini takıyorum. Vücudu da çok tatlı bir pembe değil mi Betül?
pembe.
Çok güzel. Hesna, sen de sevdin mi?
Evet.
Evet, saçları da böyle gökkuşağı, çok renkli.
Çok renkli saçları.
Evet, bebeğimizin şimdi şöyle dolabın altından ilk anahtar çıkıyor. Ben bu ilk anahtarı alıyorum ve sırayla dolabı açmaya başlıyorum. Evet, ilk olarak hemen şuradaki üst dolabımı açıyorum arkadaşlar. Kameramı düzelteyim. Hazır mıyız? Heyecanlı mıyız?
Evet.
Evet.
Ser, bir sonrakini sen aç ister misin?
Vay.
Normalde bunları sıcak soğuk suya koyuyoruz, değil mi?
Rengi değişiyor.
Rengi değişiyor ama şu an bunu yapamayacağız arkadaşlar. Bunu başka bir videoda yapacağız. Ve ilk hediye paketimiz, ilk sürpriz paketimiz çıkıyor arkadaşlar.
Evet. Ama ya saçına.
Aa, kürk gibi bir şey var içerisinde. Evet, bir kıyafet arkadaşlar. Şöyle. Hazır mıyız?
Evet.
Ve kesiyorum. Ne çıkıyor? Çok merak ediyorum. Aman kıyafeti kesmeyeyim yanlışlıkla. Böyle şeylere dikkat edin arkadaşlar. Ay, gördünüz mü? Neler çıkıyor kıyafet paketi arkadaşlar. İçinden bir tane daha anahtar çıktı. Ve şimdi şöyle bir ne çıktı bu? Şort.
Şort.
Çok farklı. Çok güzel. İçinden şöyle şeyler tülleri var.
Çorabı var.
Evet, çorap gibi şeyi var. Şöyle bir kürk çıktı.
Tüylü.
Tüylü atkı gibi omzuna asacak ve böyle de bir üst çıktı arkadaşlar.
Çok güzel.
Gerçekten muhteşem. Hemen diğer anahtarımı alıp öbür şeyi açmak istiyorum, dolabın kapağını.
Yeniden bence saç gibi bir şey çıkar.
Ay, ne çıkacak acaba? Bence ayakkabı falan da çıkabilir ya da çanta. Çanta çıkmasını çok istiyorum. Fazladan bir çantamız olur.
Oo, bu bence daha büyük.
Evet, daha büyük. Bu çok sevindirici.
Kesin ne biliyor musun? Kesin.
Küpe çıkabilir.
Evet.
Küpe de çıkabilir.
Küpe takacak yerleri var.
Evet, evet, evet. Küpeyi bekliyorum ben de. Bu ne?
Taç.
Aa, taç.
Taç.
Çok güzel.
Aa, kimse bilemedi.
Küpenin büyüklüğüne ne diyorsunuz?
El gibi.
Evet.
Teyzemdeki
Efso.
küpeye doğru.
Gerçekten. Evet, bir tane daha anahtar çıktı. Aa, şuna bakar mısınız?
Boynuna takmışsın.
Çok güzel bir kolye.
Oy oy oy.
Gerçekten bayıldım ve üzerinde örümcek var.
Oy.
Yok, örümcek değil o, ahtapot.
Ahtapot.
Bir çıkaralım mı bunu, gösterelim arkadaşlarımıza. Arkadaşlar, bildiğiniz bir ahtapot. Wow.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi gerçekten? Onu da şöyle koyalım. Başka bir şey çıkmadı değil mi? Şimdi hemen diğer anahtarla, çıkan anahtarla da arkadaşlar burayı açıyorum. Bakalım buradan ne çıkacak? Tahminleri alalım. Ayakkabı çıkar mı artık? Ne diyorsunuz?
Evet. Ablam çıkar.
Evet, ayakkabı
Bu diğer yerinden daha büyük.
Of, bunun içinde de bayağı bir şey var.
Anahtarlık sayı.
Aa, olabilir Sare gerçekten ve şey, çanta ve çizme bekliyorum ben arkadaşlar.
Anahtar.
Çok büyük çünkü.
Büyük çünkü. Evet.
Anahtarlık siyah.
Anahtar çıktı işte en son anahtar şey.
Aa, anahtar çok güzel.
Evet, bunun rengi alttaki dolabın şu simli şeyle aynı renk. Şöyle bakar mısınız?
Çok güzel.
Evet. Şöyle netleştireyim. Bu şekilde. Bakın aynı. En sona orayı açacağız. Sonra kıyafetlerini deneyeceğiz arkadaşlar.
Anne biraz bitiyor.
Şimdi buradan bakın anahtarları koymamız için şey çıktı. Bütün anahtarları şimdi evet burada birleştiriyoruz.
Anahtarlık mı?
Şu şekilde. Bunu ve diğer iki anahtarı da koyuyorum ve bu bizim bir anahtarlığımız oluyor. Bakın. Monster High, Monster High, Monster, Monster, Monster High. Come on baby. Aa, çok güzel.
Aa,
Biraz büyük.
Arkadaşlar şu çizmelerin şahaneliğine ne diyorsunuz?
Oo, çok güzel.
Değil mi Hesna? Ben de bayıldım buna.
Arkasında pul gibi var.
Arkasında evet şey var bir de, bakar mısınız?
simli.
Balık ağzı böyle. Balık dişleri görüyor musunuz? Şey gibi, köpek balığı dişi gibi böyle boşluk var şurada.
Çok güzel.
Şurada daha iyi gözükür şu şekilde. Evet, ben çok beğendim bunu arkadaşlar. Şöyle. Şimdi başka çanta çıktı mı? Aa, çanta yok.
Aa,
Çanta nasıl çıkmaz? Şu anahtarlıktan hemen en aşağıya da açıyorum. Bence buradan da artık bir tane çanta çıkar diye tahmin ediyorum. Çantasız olmaz değil mi? Hadi bakalım şimdi bunu açıyorum. Hazır mısın Betül?
evet.
Heyecanlı mısın?
Merak ediyorum.
Kızlar gitti yanımızdan. <laughs> Biz bize kaldık.
Bu ne?
Aa, çok değişik şeyler çıktı. Ben hiç böyle, evet böyle beklemiyorum.
İstiridye.
Evet, örümcek aile kaplı bir tane istiridye şeyi. İçinden de böyle bir şey çıkıyor.
İçinde ne var? Bu ne?
Bilmiyorum ki.
Yüzük mü?
Aa, evet yüzük. Ama çok güzel yapmamışlar mı?
Wow. Çok güzel.
Örümcek ağı. Evet, çok güzel. Bunu çok beğendim. Bir tane ne çıkıyor şurada? Bir tane böyle dondurma çıkıyor. Dondurma da şu şekilde deniz kızının kuyruğu var.
İçinde deniz var.
Evet, harika ve evet çanta. Ama ne kadar orijinal bir çanta. Şimdi size göre İnci şeklinde arkadaşlar ve şurası böyle kelepçeli gibi.
İnci şeklinde. Örümcek ağı da var.
Evet, üzerinde örümcek ağı var ve bu açılıyor arkadaşlar.
Meğerse yanında neden ısırmış ben kırmızı elma var?
Bakın. Ve bunu açıp içerisine, Hesna videodayız bir tanem. <laughs> Bunun içerisini açıp arkadaşlar kolyesini koyuyor. Hesna ne soruyordun Sare'ye? Söyle bakayım, çok merak ettim. Bu kadar önemli.
Yanında da Isırmış bırakılmış bir elma var.
Ha, Sare elmasını ısırmış koymuş arkadaşlar. Hesna diyor ki niye ısırdın da koydun? Cevap ver Sare. Niye ısırıp koydun? Çantaya bakar mısınız? Çok güzel oldu. Şimdi bence bunun kombinini bir değiştirelim arkadaşlar. Şu kıyafetle bir kızımızı önce ilk kıyafetini gösterelim. Sonra hangi kıyafeti daha güzel arkadaşlar onu seçelim. İlk kıyafetimi daha güzel, sonraki kıyafetimi hadi değiştirip.
Yorumlara yazar.
Evet, yorumlara yazarsınız, değiştirip geliyoruz. Evet canım arkadaşlarım, şimdi bebeğimizi açtık. Sare de arkada. Sare bir tipine bakabilir miyim? <laughs> Bize yemek hazırlamaya çalışıyor arkadaşlar. Aşçı oldu. Hadi hazırla bakalım, senden güzel yemekler bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bebeğimiz bu şekilde kombini. Siz hangi kombinini daha çok sevdiniz? Yalnız bebekle ilgili acayip bir bilgi vereceğim şimdi size. Biz çok şaşırdık. Şuraları çıkıyor arkadaşlar. Şu şortu giydirebilmek için bunları çıkarmamız gerekti. Çünkü buradan geçmedi. Şort da şu şekilde çok güzel değil mi? İçinden şöyle file tayt çıkıyor.
Yüzüğü de var.
Birleşik. Evet, yüzüğünü de taktık. Yüzüğü bu şekilde. Çanta böyle. Kürkünü koluna tutturduk. Kolyesini taktık. Ahtapot kolye ve çok tatlı olan bu küpeleri de taktık. Arkada Sare de şebeklik yapıyor bize arkadaşlar. <laughs> En çok da biz en çok şeylerini, ayakkabıları <laughs> Sare <laughs> en çok ayakkabılarını sevdik değil mi? Çok farklı bulduk çünkü.
Evet, çok güzel.
Evet, arkası şey. Evet Sare, hadi yemeği hazırla anneciğim. Biz çok merak ediyoruz. Bir sonraki videomuzda da Sare bu şekilde bize yemek hazırlıyorken çıkacak galiba. Evet arkadaşlarım, bu şekildeydi. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Like sayısını yüksek bekliyorum arkadaşlar. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız, videolarımızı seviyorsanız ve abla hadi video, hadi video, video niye yok, neden yok, hadi abla video at diyorsanız like butonuna basıp beni desteklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Aşkla, sevgiyle ve tabii ki Sare TV ile kalın. Hoşça kalın.